Herkese selamlar, ben Murano. Bugün sizlere yeni kahramanımız Fredrinn'in bütün ayrıntısına kadar bahsedeceğim. Fredrinn yalnızca ölümcül becerilere sahip olmakla kalmayıp aynı zamanda aldığı hasarı nötrleme yeteneğine de sahip tankımsı bir savaşçıdır. Yani birazcık güçlü. Ucundan. Kahraman becerileri. Birinci beceri: Delici darbe. Fredrinn hedeflenen yöne kılıcını savurarak isabet alan düşmanlara hasar verir ve bir sonraki temel saldırısını geliştirir. Bu beceriyle düşman kahramanlarına vurmak combo puanı kazandırır. İkinci beceri: Cesur Suikast. Fredrinn hedeflenen yöne atılarak çarptığı düşmanlara hasar verir. Onları yavaşlatır ve bir sonraki temel saldırısını geliştirir. Şu hasara bakın, bir de bu hasara bakın. Cesur Suikast ile düşman kahramanlara vurmak combo puanı kazandırır. Sanki bu bana birazcık Tigreal'in ikinci yeteneğini anımsattı. Üçüncü beceri: Enerji infilakı. Fredrinn kısa bir gecikmeden sonra yakınındaki düşmanlara hasar verir ve onları kışkırtır. Bu beceriyle düşman kahramanlara vurmak birinci ve ikinci becerinin bekleme süresini azaltır. Bu beceriyi kullanmak combo puanı tüketir. İnceden böyle bir Gatot havası var. Ulti. Kristal gazabı. Fredrinn hedeflenen yöne kılıcını savurarak bir koni içerisindeki düşmanlara hasar verir ve merkezdeki düşmanlar bu beceriden ekstra hasar alır. Bu beceri 3 combo puanı tüketir. Balmond'un ultisi gibi değil mi? Pasif. Kristal zırh. Fredrinn hasar vurdukça aldığı hasar nötrleyebilir. İşte bu özellik gerçekten harika. Püf noktalar. Delici darbenin uzun ama dar bir saldırı menzili vardır. Bir yandan minyon temizlerken bir yandan da düşmanlara hasar vererek combo puanı kazanmak için güzel bir konum alın. Gelişmiş temel saldırıyı kullanmayı unutmayın. Cesur suikastin kısa bir bekleme süresi vardır. Düşmana yaklaştıktan sonra onu sabitlemek için gelişmiş temel saldırı ile kombinleyin. Full kombonun size combo puanı kazandıracağını asla ve asla unutmayın. Enerji infilakı geniş bir alandaki düşmanlara karşı inanılmaz etkilidir ve harika kitle kontrol sunar. Üstelik sadece bir combo puanı tüketir. Diğer becerilerin bekleme süresini azaltmak için düşmanlara vurmayı unutmayın. Kristal gazabının uzun bir odaklanma süresi olmasına rağmen bu beceri olağanüstü hasara ve menzile sahiptir. Tutturma sorunlarını çözmek için enerji infilakı ve ışınlan ile kombolayabilirsiniz. Kristal zırhta ne kadar çok HP depolursa Fredrinn de o kadar dayanıklı hale gelir. Combo tüyoları. Koridor aşamasındayken rakibinize cesur suikast ile yaklaşın ve ardından temel saldırı atarak kontrol etkisi uygulayın. Sonraki delici darbe kullanarak hasarınızı yedirin. Son olarak enerji infilakı kullanarak bekleme sürenizi düşürün.
Takım savaşlarında cesur suikast ile savaşa dahil olun. Ardından gelişmiş temel saldırı ve combo puanı için delici darbe kullanın. Sonrasında hasar ve bekleme süresi düşürme için enerji infilakını kullanın. Son olarak da kristal gazabı kullanarak düşmanların işini bitirin. Taktikler. Fredrinn birebirlerde oldukça başarılıdır. Oyunun başlarının ortasına kadar combo puanları kazanmak için düşmanlara yaklaşmaya ve becerilerinizi sık sık vurmaya çalışın. Uzayan oyunlarda Fredrinn'in pasifi göz önüne alındığında takım arkadaşlarını hasardan koruyabilir. Fredrinn becerili ve gelişmiş temel saldırıyla combo puan topladıktan sonra ultisiyle düşmanları kolayca indirebilir ve hasar bile almadan hayatta kalabilir. Hem tank hem de savaşçı rolleri Fredrinn'e uygun olduğu için Fredrinn'in dayanıklılığını ve yenilenmesini daha fazla arttırması için tank rolünü üstlendiğinde bu seti öneriyoruz. Bence harika bir build. Tank amblemi Fredrinn'in dayanıklılığını ve bekleme süresini düşürmesini arttırırken cesur hamle rünü ona daha iyi bir ayakta kalma gücü sağlar. Savaşçı rolüne gelince onun ayakta kalmasını ve bekleme süresini arttırması için bu seti öneriyoruz. Savaşçı amblemi Fredrinn'in saldırısını ve HP'sini arttırırken hileli öfke rünü ise ona kötü durumdayken yüksek hasar sağlar. Savaş büyüsü olarak Fredrinn'in dayanıklılığını en üsteye çıkarması için misilleme öneriyoruz. Yeni kahramanımız Fredrinn şu anda oyunda. Arkanızda böyle bir adam varken güvenmemek mümkün mü? Şafak Vadisi'nde görüşmek üzere.